Aileleri ve yakınları üç yıla yakındır kayıp olan Uygur Türkleri İstanbul'un Taksim Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde hatıra fotoğrafı çektirmek isterken polis gözetimine takıldı. Kimlik tespiti ve üst araması yapılan Uygur Türkleri bir süre gözlem altında tutuldu. Daha sonra ise üzerlerinde anne ve babalarının olduğu tişörtleri ters giymeleri koşuluyla serbest bırakıldılar. Konuyla ilgili açıklama yapan Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Başkanı Abdülcelil Karakaş, Müslüman Türk demokratik ülkeleri kendilerini sorgulasın dedi. Diktatör Çin'in zulmünden kaçarak Türkiye'ye sığınan ve burada haklarını arayan Uygur Türklerine yapılan muamelenin kabul edilemez olduğunu vurgulayan Karakaş, bir insan annem babam ve ailem nerede diyemeyecek mi? Nerede kaldı insan hakları savunucuları, dernek, vakıf ve kuruluşlar? Menfaatleri söz konusu olunca haykıran ancak konu Doğu Türkistan olunca susanları tarih unutmayacak ifadelerini kullandı. on dört Ağustos'ta Beyaz Saray önünde Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi Başkanı Salih Hudayar öncülüğünde bir protesto gösterisi düzenlenerek A B D hükümeti Çin'le ticari bağlarını koparmaya ve Doğu Türkistan'daki zulme karşı daha fazla caydırıcı önlemler almaya çağrıldı. Çağrıda A B D, Avustralya, Birleşik Krallık, Kanada, Fransa, Hindistan ve Japonya'da dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler'e üye ülkeler üzerinden eleştirilerde bulunarak Çin hükümetini adalete teslim etmelerini, işledikleri insanlık dışı zulüm nedeniyle uluslararası mahkemeye çıkarılması gerektiği vurgulandı. Salih Hudayar şu anda on binlerce Uygur işçinin Çin fabrikalarına zorla sokulduğunu ve kölelik sistemiyle insan çalıştırmanın etik ilkelere uygun olmadığını belirterek bu nedenle A B D hükümeti ve diğer hükümetlerin yirmi birinci yüzyılda yaklaşık beş milyon insanı zorla çalıştıran rejimle iş yapmayı bırakması gerektiği konusunda uyardı. A B D Temsilciler Meclisi Çin İşleri Komitesi Eş Başkanı Jim McGovern ve Senatör Marco Rubio tarafından Dünya Bankası Direktörü David Malpass'a Doğu Türkistan'daki sözde mesleki eğitim kamplarına verdiği krediyle ilgili açıklama yapmasını isteyen bir mektup gönderildiği öğrenildi. Mektupta Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak ve diğer Müslümanların toplama kamplarında alıkonulduğu ortaya çıkmasına rağmen Dünya Bankası'nın Doğu Türkistan'daki kamplara destek vermeyi sürdürmesi eleştirilirken bölgedeki Çinli otoritelerin Dünya Bankası standartlarına uymasının nasıl sağlanacağı soruldu. En son raporlara göre resmi olarak üç milyon, gayri resmi beş milyondan fazla Uygur Çin'in toplama kamplarında tutuluyor. Aralarında akademisyen, din adamı ve sanatçıların da olduğu kamp esirlerine çeşitli tekstil ve ağır emek sarf eden mesleki beceriler öğretildiği iddia edilerek Çin fabrikalarında köle olarak çalıştırılıyor ve satılıyor.
Çin, Washington yönetimini Çinli teknoloji şirketi Huawei'yi hedef alan yaptırımlarla küresel ticarete zarar vermekle suçladı. A B D yönetimi Çinli teknoloji şirketi Huawei'nin Amerikan teknolojisine erişimini engellemeyi amaçlayan kısıtlamalarını arttırmış ve şirketin otuz sekiz iştirakini ekonomik kara listeye almıştı. A B D Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Huawei'nin A B D teknolojisiyle yazılımının kullanıldığı yarı iletken çip alımlarını engellemeyi amaçlayan ve Mayıs ayında uygulamaya konan kısıtlamaların genişletildiği bildirilmişti. Huawei'nin yirmi bir ülkedeki otuz sekiz iştirakinin de ekonomik kara listeye alındığı belirtilen açıklamada şirket ve iştirakleri için ihracat kontrolüne tabi ögeleri içeren işlemlere yönelik lisans alma şartı getirildiği kaydedilmişti. Çin'de devlete ait bir ilaç firmasının ürettiği yeni tip koronavirüs aşısının yıl sonuna kadar piyasaya sunulmaya hazır olacağı bildirildi. Sinopharm şirketinin yöneticisi Liu Chengqing, Çin Komünist Partisi'nin Guangming gazetesine yaptığı açıklamada yıl sonunda piyasaya çıkacak Covid on dokuz aşısının yüz kırk dolardan daha düşük bir fiyata mal olacağını ve yirmi sekiz gün arayla iki doz yapılacağını söyledi. Liu, büyük şehirlerde yaşayan işçi ve öğrencilere aşı uygulanması gerekeceğini ancak nüfus yoğunluğu bulunmayan kırsal kesimdekiler için böyle bir gerekliliğin bulunmadığını ifade etti. Liu Chengqing, bir nokta dört milyarlık nüfusumuzun hepsi aşı vurdurmak zorunda değil diye konuştu. Kendisinin de bu aşıyı uygulattığını dile getiren Sinopharm'ın yöneticisi ayrıca şirketin yılda iki yüz yirmi milyon doz üretme kapasitesine sahip olduğunu kaydetti. Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya yayılan yeni tip koronavirüs tespit edilen kişi sayısı dünya genelinde yirmi iki milyon elli iki bini aştı.